Merhaba arkadaşlar, tamamen oyun hamurundan yaptığım Disney dünyasından dört prenses sürpriz yumurtasıyla karşınızdayım. İlk prensesim Cinderella. Cinderella'nın balo elbisesinin rengi mavi. Onun hikayesi balodan kaçarken düşürdüğü cam ayakkabı teki etrafında gelişiyor. Çok güzel aksesuarları da var. O her zaman hayallerin gerçek olabileceğine, inanmaya devam etmek gerektiğine inanıyor. Ve biraz da iyilik perisinin yardımıyla hayallerinin gerçekleştiğini görüyor. Uzun sarı saçları var. Cinderella'nın bir yeteneği de hayvanlarla çok iyi anlaşması ve onlarla iletişim kurabilmesi. Şimdi sürprizlerimizi görelim. Bir Cinderella figürüm var. Bu tatlı bir Cinderella anahtarlık. Mavi elbisesini giymiş. Disney'in en sevilen prenseslerinden biri. İşte bir mojmoj paketi. İlk figür sarı bir köpek yavrusuna benziyor. Çok çok yumuşak. İkinci hayvan dostumuz Simli. Bu figürler sanki slime gibi. Çok da şirinler. İşte bir My Little Pony paketi.
Çok tatlı bir Twilight Sparkle oyuncağı çıktı. Güzel bir genç kız gibi görünüyor. Çok tatlı aksesuarları da var. Bunlardan biri patates kızartması şeklinde ve diğeri de pembe bir kalp. İşte ikinci Disney prensesim. O küçük deniz kızı Ariel. Daha çok uzun kızıl saçlarıyla tanınır. Ariel bir deniz kızı ama insanların dünyasına çok merak duyuyor. Bu merakı yüzünden de insana dönüşmek ve su üzerindeki dünyada yaşamak için deniz cadısı Ursula ile bir anlaşma yapıyor. Kızıl saçlarını alıyorum. Denizdeki en genç ve en güzel prenseslerden biri. Macera ve keşfetme tutkusu olan bir genç kız. En yakın arkadaşı da Flounder isminde bir tropik balık. Eminim pek çoğunuzun en sevdiği prenses Ariel. Hadi bu yeşil sürpriz yumurtayı açalım. Ve işte burada Prenses Ariel. Genellikle yeşil renkte giyinir. Bu küçük bebeğin okyanusu hatırlatan çok güzel süslemeleri var. Eteğinde bir ıstakoz görüyorum. Bu pembe yumurta çoktan açılmış.
Bu Poa, Moana'nın evcil domuzu. O bir domuzcuk ama köpek yavrusu gibi davranıyor. Moana'nın en büyük destekçisi. Sıradaki sürprizin bir minişler kutusu. Paketten minicik bir balık çıkıyor. Bir de küçük kabı var. Bu mavi bir çaydanlık. Ufacık da bir fincanı var. Çok özel bir Disney prensesiyle devam edelim. Rapunzel. Herhalde en uzun saçlı Disney prensesi o. Saçları Cinderella gibi sarı. Çok uzun yıllar bir kulede hapsolmuş şekilde yaşıyor. Ama büyülü saçları sayesinde hapsolduğu yerden kaçabiliyor. Diğer Disney prensesleri gibi onun da hayvanlarla arası çok iyi. En yakın arkadaşı bukalemun Pascal. İşte son parça. Bu Rapunzel figürüne bakalım. Hem gerçekçi hem de çok güzel bir figür bu. Omzunda evcil hayvanını görebilirsiniz. Onlar çok iyi arkadaşlar. Tüm prenseslerin bir arada görüldüğü bir Disney filmi harika olmaz mıydı? Bir minyonlar paketimiz var.
Bu tatlı minyon Çılgın Hırsız üç filminden. Kafasında bir parça peynir var. Minyonlar hep komik görünüyor. Bakalım bu sarı yumurtada ne varmış? Bu tatlı peri Peter Pan'dan Tinkerbell. O Peter Pan'ın yakın bir arkadaşı. Peter Pan diyorum ama Peter Pan olarak da tanıyor olabilirsiniz. Tinkerbell çok inatçı olabilir. İşte son prensesimiz Moana. Denizi çok seven, korkusuz, güzel bir genç kız o. O bir adada yaşıyor ve usta bir denizci. Deniz kabuğundan güzel aksesuarları var. Doğduğu ve büyüdüğü bu adayla ve onun halkıyla çok yakından ilgileniyor. Ama aynı zamanda okyanusa çok düşkün, farklı yerlere seyahat etmek, keşifler yapmak da onun bir tutkusu. Uzun siyah saçları var. Kaşları kalın, gözleri kahverengi. İşte saçının devamı. Hem meraklı hem de çok akıllı bir kız. Ve işte son sürprizlerim. Bu yeşil sürpriz yumurtayı açalım. Ve karşınızda bebek Moana. Saçları çok daha kısa. Ama aynı büyük gözlere sahip. Pua da onun yakın arkadaşı.
Burada bir Pikmi Pops paketi var. Yavru bir Dalmaçyalı çıkıyor. Ve onunla ilgili güzel bir şey de kurabiye gibi kokması. Ne kadar tatlı. Eminim arkadaş canlısıdır. Ve işte son sürprizim, minyonlar. Eski çağlardan tek gözlü bir minyon çıktı. O bir mağara adamı. Minyonların çok sayıda ilginç macerası var. Evet arkadaşlar, sürpriz yumurtalarımdan eğlenceli oyuncaklar çıktı. Umarım hoşunuza gitmiştir.